Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beğendili kuzu inciğin tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikle malzemelerimize bir göz atalım, ondan sonra tarife geçelim. Malzemelerimiz 4 adet kuzu incik, 2 yemek kaşığı tereyağı, burada birer çay kaşığı tuz, yeni bahar ve karabiber var, 1-2 tane defne yaprağı, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı süt. Beğendisi için de 2 tane patlıcan kullanacağım. Benimkiler biraz fazla büyük olduğu için siz 3 tane, 4 tane incelerinden de kullanabilirsiniz. Yarım limon, 1 bardak süt, 250 milim kadar yapıyor. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un. Hemen hemen 80 gram da rendelenmiş kaşar peyniri, bir çay bardağı falan olabilir. Bir tutam da tuzumuz var. Öncelikle inciklerimizi baharatlarımızla bir güzel ovuşturacağız. Yani tuz, yeni bahar ve karabiberle sonra 15 dakikalığına buzdolabında dinlendireceğiz. Evet, şimdi patlıcanlarımızı közleyeceğiz. Ben onun için böyle elektrikli grili kullanacağım. Bunu açalım hemen. Evet, patlıcanlarımız közlendi. Ben şimdi burada bir kabın içerisine soğuk suyu koydum. Yarım limonumu sıkacağım. Yani beşamel sosumuzu hazırlayana kadar limonu suyumuzun içerisinde bekleteceğiz ki fazla kararmasın diye. Bu arada etlerimiz de bir 30-35 dakika içerisinde oldu. Ben şimdi soğuk suyun altına tutacağım. Düdüğü indikten sonra size göstereceğim nasıl olduğunu. Şöyle. Bu beşamel sosumuzu hazırlayalım şimdi. Tereyağımızı alıyoruz. Şimdi eriyen tereyağımızın içine unumuzu ilave edelim. Güzelce altın sarısı olana kadar kavuralım.
Şimdi kavrulan unumuzun içerisine sütümüzü ilave edelim ama sürekli karıştırarak ilave edeceğiz. Şöyle beşamel sostan biraz daha kıvamlı bir şey olacak. Bu esnada patlıcanlarımızı da ekleyebiliriz. Ben bunları bayağı ufak ufak doğradım. Bu şekilde sürekli karıştıra karıştıra eziliyor patlıcanlar zaten. Şimdi bu aşamayı önceden hazırlayabilirsiniz. Servis edeceğiniz zaman kaşarları ekleyebilirsiniz. Yani rende kaşarlarınızı servis esnasında ekleyin zaten. Bunu bu şekilde hazırlayıp bırakabilirsiniz. Çünkü biraz uzun süren bir işlem olduğu için közlenmesi, unun kavrulması vesaire. Önceden hazırlayın. Bu şekilde bırakın. En son zaten kaşarları ekleyeceğiniz zaman tekrar ısıtıp kaşarları ekleyip servis edebilirsiniz. Evet, bu şekilde fırın tepsisinin içine aldık. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt ve üst ayarını açıyoruz. Sütümüzü ve yağımızı ekleyelim. Şu güzel akışkan bir kıvam alsın salçamız. Burada biraz da tuz ekleyebiliriz içerisine. Ortalama bir yarım saat fırında, yani 180 derece alt ve üst ayarında dediğim gibi. Ortalama yarım saat kızaracaklar. Ama o esnada sürekli ters düz edip bu karışımdan alt tarafına üst tarafına tekrar getireceğiz. Son anda tabii bir tarafı kızarana kadar bekleteceğiz fırında. Şu kadar daha kaldı.
Yani yarısından fazlası daha kaldı. Bunları yavaş yavaş yedireceğiz üstüne zaten. Evet, inciklerimiz fırında bir güzel kızardı. Ben <clears throat> yaklaşık yarım saat, yani ilk 10 dakikasında üstü kızardıktan sonra ters çevirdim. Altına tekrar o karışımdan sürdüm. Tekrar 10 dakika sonra ters çevirdim. Üstüne sürdüm. Bir 10 dakika sonra vaziyet bu. Şimdi burada beğendimiz var. Daha doğrusu beğendi olmayı bekleyen patlıcanlarımız var. Tekrar ısıtıyoruz bunları. Şimdi kaşarları ekleyelim. Burada bir tutam tuzumuz vardı. Varsa muskat rendesi de koyalım. Çünkü gerçekten çok güzel tat veriyor. Bu şekilde sünecek. Tamamen kaşar eriyene kadar. Şimdi servise geçebiliriz. Şimdi beğendiğimizden 4 kaşık falan olabilir. Tam zemine koyacağız. Ve tam ortasına inciğimizi yerleştirelim şöyle. Evet arkadaşlar, bir tarifinden sonuna geldik. Begendili incik kebabımı beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basıp beni desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.